Hepinize merhaba arkadaşlar. RAVZANIN ETKİNLİK DÜNYASI'na hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ikinci part koleksiyonumuzu çekiyorum. Kedi koleksiyonu, kedi kafalı kedi koleksiyonu. Evet, neler kalmış tekrardan bakalım. Böyle yine bir tavşan var. Sonra böyle bir em, kurdele var, çiçek var. Em, kurdeleler, böyle çizgi çizgi var. Sonra burada bir tavşan var. Çok güzel, çok tatlı. Bir de kurdele, en sevdiğim kapaklardan biri. Şimdi, şimdi ilk olarak hangi... Şunu açayım. Bak. Arkadaşlar en son en güzelleri kalmış. Baksanıza. Kapakları çok güzel. Şimdi bakalım. Hemen alalım. Üç dediğimizde açıyoruz, tamam mı? Hadi bakalım. Bir. Durun. Olmadı. Bir, iki, üç. Evet, açtım. Siyah bir şey. Olamaz. En sevdiğim mi? En sona gelsin istiyordum. Yok, tamam. <gasps> Arkadaşlar buna da bayıl, bayılıyorum. Bakalım kaç numara? yedi numara. Arkadaşlar bir numara çıktığında ne kadar bir yazdığımı göreceksiniz ki. <laughs> Bir sürü yazdım. Şimdi yedi numaramız burada. Tamam. Arkadaşlar çok güzel. Bu arada hepsinin kafalarında bir şey var. Bunun kafasında e, balık var. Bunun kafasında kalp. Sonra bunun kafasında cupcake. Bunun kafasında vişne. Bunun kafasında şapka. Uyku şapkası. Şimdi hemen yedi numaramıza yapıştıralım. Tamam. Açtım. Yani beş taneydi, bir tanesi eksik. Şöyle. Şimdi bu üçü kalmaması lazım çünkü dört tane olacak. Çünkü burada şöyle bir çöp yerim var. Bunu çöp sanmıştım, oraya koymuşum. İçimden şu bir geldi, sürekli bana değiyor. Siz görüyorsunuz ilk. Ben şimdi bakacağım. Aa, çok güzel, en sevdiğim kapaklardan biri. Tavşanla çıktı. Güller var yanında. Şimdi açalım üç dediğimizde. Aa, burası açıkmış. Ama göremiyorum. bir, iki, üç. Evet. Açtım. Bir numara arkadaşlar, bir numara. Ne kadar bir yazdığımı göreceksiniz şimdi. Aa, çok tatlı. Bakın arkadaşlar. Bir sürü bir yazdım. Bir, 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 bir. <laughs> Portakallı çok güzel. Yiyeceğim. Arkadaşlar bu kedilerin hepsi birbirinden güzel. Evet, bir numaramıza yapıştıralım.
Şöyle. Arkadaşlar kapladığım için böyle kaplama şekli duruyor böyle. Gitmiyor. Evet. Şimdi iki tane açtık. Üç tane, iki, beş tane açtık. Yani beş tane vardı. İki tanesini açtık. Üç tane kaldı. Şu olsun. Tamam. Bu. Siz görüyorsunuz X. Benim gözüm hala kapalı. Ne çıktı? <gasps> Favorilerimin kurdelesi. Kapağı çok güzel. Evet. Geriye ne kaldı? Bir tane tavşan ve kurdele, kurdeleli çizgiler. Hmm. Şimdi bakalım. Üç dediğimizde açıyoruz. Hadi sayalım. Bir, iki, üç. <gasps> Favorim. Favorim, favorim. Arkadaşlar favorim aşırı güzel. Görmeniz lazım, tamam mı? Dört numaraymış. Dört numara. Ama aşırı güzel. Üç dediğimde açıyorum, size göstereceğim. Bir, iki, üç. Çok güzel. Çilek var bunun kafasında da. Arkadaşlar çok güzel. Değil mi? Gözlük var bunun kafasında, çilek var. Dört numara. Evet, dört numara. Hemen şimdi. Evet, çok güzel açılıyor. Maşallah. Arkadaşlar çünkü şu, şu koleksiyon videomda hiç açılmamıştı. Hmm, bu değildi. Pixel Art. Evet arkadaşlar, Sanrio koleksiyonunda hiç açılmıyordu. Hiç güzel yapışmıyordu. Bu en kötü koleksiyonlarımdan. Hiçbirini sevmedim. Çok kötü yapıştılar. Ama bunlar çok güzel. Şimdi son iki tane. İki tane, iki tane, iki tane. Çok heyecanlıyım. Şimdi kapatıyorum gözümü ve karıştırıyorum. İki, üç, dur. Bura. Hadi bakalım. Ne çıktı? İlk siz bakın. Sonra ben bakacağım. Üç dediğimde gözümü açacağım. Bir, iki, üç. <gasps> Tavşanlı çıkmış. Çok güzel. Sonra da bunu açacağım. Bir, iki, üç. Açıldı güzel güzel. Hadi bakalım. Herhalde sekiz numara. Evet. üç numaramızı yapıştırdık. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey gördüğümde sekiz numara olduğunu anlıyorum. Hadi bakalım. Aa, donat. Donat arkadaşlar. Donat bu. Kedili donat. Baksana şapkasına. Şapka yapmış kendine. Bakalım. Evet, sekiz numara. sekiz. Hemen arka sayfamıza geçelim de bakalım. Aa, bu şey olmuş. Evet. sekiz numara buraya. Evet arkadaşlar, bunu yapıştırdıktan sonra bu sayfam bitiyor.
Evet. Böyle donat var. Bunu pek sevmedim ama donat yani. Donata bayılırım ama. Normalde. Aslında ben kediyi severim. Donatı da severim. Birbirleriyle karıştırdığımızda kötü bir şey oluyormuş. Şimdi beş numara açacağız çünkü tek bu kaldı. beş numara var ve üç dediğimde açıyorum. bir, iki, üç. Açtım. Açılmıyor bu da. Şimdi bunu unuttum arkadaşlar. Siyah bir şey gözüküyor. <gasps> Bu da favorimdi. Wow, bayılıyorum ben buna var ya. Bu da açılmış. Çok güzel açılıyor ya maşallah. Evet, beş numaramıza yapıştırıyoruz. Hadi gelin bakalım neler açmıştık. Birinci part ve ikinci partta neler açmıştık. Portakallı, sonra cupcake'li, vişneli, çilekli, kulaklıklı, em, uyku uyku uyuyacak bir kedi. Sonra kalpli, balıklı ve donat. Evet. O zaman bu videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.